Merhaba arkadaşlar, bugün ilk Clash Royale videomu çekiyorum. Evet, burada klanım var. İsterseniz V S atabiliriz yani. Sizin gibi çöpler gelemez yani, ben mükemmel oynuyorum. Ya marketime tokmak gelmiş ama alamıyorum yani. <sighs> Neyse, evet, sinirlenmeyelim. Hadi başlayalım. İlk domaltacağımız rakibi bulalım. Crystal Challenger dört. Evet. Bol şans diyelim. Ama karşılık vermiyor. Yani karşılığını vereceğim şimdi. Hadi aslanım benim lan, yaptığım ne bak, yaptığın hamlenin amına koyayım lan. Yaptığım ne bak bak. Yani o kadar ezik olduğu anlaşılıyor ki. Yaptığı hamleden ezik olduğunu anlaşılıyor senin. Ezik bak bak, sağ kulede domaldın. Sağ kulede domaldın. Biraz sesini açalım. Duyun size. Evet, yanlışlıkla bastım. Ama iyi yapmışız, iyi. İyi iyi. Domal, domaldı. Evet, Goblin fıçısıyla orayı suslayalım biraz. İksirimiz de olsun bir yandan. Evet, dev geldi. Dev ben e, cadı atacağım. Top atmaya gerek yok. Hani ne gerek var? Top atsak daha fazla vuracak yani. Bak balonun toplara bak. Çat vur çat, bitti o. Bitti bitti. Ha. Ha, böyle domaltılır. Evet, domaldın bana. Domaldın, ne düşünüyorsun? Ama bak maçı da çevirebilir. Daha iki dakikamız var koskoca. Çevirebilecek mi acaba? Merak ediyorum. Ama biraz imkan olmadığı için maçı saldı galiba. Neyse biz Kara Prens'e gidelim. Siyah Prens'imize gidelim. Bak ooo, büyük kapı şu an kule altında olduğumuz için biz kaybettik yani. Hiç adil bir mücadele değil. Hmm. Evet. Hadi vur hadi hadi. Lan ne kadar vurabileceksin? Bak ne kadar vuracaksın. Ah buna koydum. Hadi. Hadi hadi. Hadi beni bir coştur hadi. Haydi aslanım, hadi aslanım, hadi kuzum. Vur amına koyduğum ya. Kör müsün amına koy? Neyse. Vur hadi bombacı. Ha? Hadi kaçıyoruz. Hadi kim kimden yerse aslan. Şuradan bir domuz. Ben direkt şunun işini bitireyim ya arkadaşlar. Sizce bitireyim mi? Bence bitireyim yani. Bu domalmayı göstere göstere yapacağım. Göstere göstere. Göstere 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 göstere. Of domal of. Anan o ne? O ne lan? Lan fazla o ne? Lan yapma fazla. O ne o ne? O ne o ne o ne o ne? Oğlum siktir lan.
Aptala bak sen. Korkarım. Kimsin sen, kim kim? Sen kim oluyorsun da bana böyle hamleler yapabilecek mahsiyeti bulabiliyorsun? Aptal sen. Aptal kadar. Ya şu eziye vurmayın ya. Öldüm altılar ya. Bir de anlatmaya çalışıyorum. Hoppa. Hoppa. Öyle çakarlar. İşte çaktık, böyle kolaydı. Ben ikinci maça geçiyorum. Evet, ikinci maçı da bulduk. Karşımıza bir ya Neto'da rakip geldi. Barbarlar vardı. Flamasında ne düşünüyor anlamadım. Derin bir anlam olabilir kendisinde yani. Aman koyayım. Evet. Bu hamleler ne? Bu koyduğumun hamleleri ne? Bu ezik büzük hamleler ne? Bu ezik olmamdan mı kaynaklı bu ki? Yani hamleler falan. Eziksin anladık yani. Bak. Bak yaptığı hamleye bak bak. Bak bu ezik olduğu anlaşılıyor bu adam. Sen eziksin yani. Bana diyorsun ben eziyim. Ben eziyim, ben götten ikim. Tabii tabii. Tabii ya tabii. Bize bak, hamleye bak. Bak hamlenin güzelliğine bak. Bak şu hamleyi bak. iPhone'un C R bile yapamaz bak. O çok iyi bilmiyorum. O çok iyi bilmiyorum. Videolarını izledim, gayet iyi bir adammış. O, o da gelsin B Z'ye, o da alamaz beni bak. Ben çok iyiyim. Ya beni almalarınızın imkanı yok. Ya benim seviyemde değilsiniz, anladınız mı yani? Anlayabiliyor musun yani? Güçlü vurabilir mi? Neyse, iyi oyun diyelim. Yani geleceğiz yani. İşte değil. Evet, yap. Ah. Ah. Diyor, çıldırdı. Çıldırdı adam. Wow. Evet. Oğlum ne yapıyor bu be? Aha duruyor, vuruyor, vuruyor. Vur. Vur. Daha sert vur. Daha sert. Ya Allah belanı. Allah da belanı vermesin ya. Aha vur şuna. Şu eziye vur. Vur vur şu eziye. Ateş topu attı sana. Yapma öyle bir şey ya. Lan git. Yalancıya bak ya. Oğlum. Altıma yapıyorum. Yapma. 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 Oğlum ne yapıyorsun? Birinci abi.
Ya amına koydum. Ya salak. Ya vur şuna. Lan git. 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 Helal bana. Oğlum ne kadar mı oldu? O ne lan? Evrimin iskeleti var. O ne? Kural dışı bu kural. Aha ananı girsin. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Koydu. Çok şanslıyım. Sinirlendim. Koydum. Koydum. Sinirim bozuldu.